Fetullahçı Terör Örgütü'nün on beş Temmuz darbe girişimi sırasında İstanbul Orhanlı'daki gişelerde polis aracında şehit edilen polis memuru Ozan Özen'in babası Metin Özen, oğluyla hem gurur duyuyor hem de acısını unutamıyor. Oğlunun Sağlık Mahallesi'nde bulunan Şehitler Mezarlığı'ndaki kabrini ziyaret eden Metin Özen, mezarın üzerindeki çiçekleri suladı ve dua etti. Yaşanan olayın dün gibi olduğunu belirten Özen, ailece her hafta oğlunun kabrinde dua ettiklerini anlattı.
Yani bizim için her zaman aklımızda, kalbimizde unutulacak gibi değil yani. Ozan bir de çok değişik bir çocuktu. Yani hareketliydi, cana yakın. Ya unutulacak birisi değildi yani, bir çocuk değildi ama işte yapacak bir şey yok. Ya Ozan'la ilgili yani bizim için herkesin çocuğu kendine hoş gözükür yani. İyi gözükür. Ee, dışarıdaki arkadaşlarına sormak lazım. Sağ olsun zaten şehitliğini de getiren arkadaşları oldu. O akşam ertesi günü İstanbul'da üç dört araba gidip onlar getirdiler zaten. Yani bir arkadaş grubu var. on yedi on sekiz kişi sağ olsunlar, çocuklar bizi hiçbir zaman yalnız bırakmazlar. Her önemli günde, diğer günlerde de olsun gelirler. Sanki Ozan artık bizim çocuklarımız onlar oldu yani.